Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda YouTube'a hashtag eklediğimiz zaman alınan hataların nasıl düzeltileceğini göreceğiz. Şimdi gelin isterseniz anlatıma geçelim. İlk olarak YouTube Studio'ya geliyoruz. YouTube Studio'da herhangi bir tane, mesela şuradaki yeni paylaştığımız bir videomuz. Pardon. Geldik buraya. Burada kısmı seçiyoruz. Herkesin anlattığı gibi açıklama deyip sona ekle diyoruz. Wix SEO, ondan sonra ikincisi Wix Favicon ve Wix SEO nasıl yapılır yazalım. Nasıl yapılır? Bunları ekledik şu an. Bunu videoyu güncelle diyorum. Emin misin diye bana soruyor. Videoları güncelle dedikten sonra şu an oluşturuyor arkadaşlar. Fakat benim şu kısımda açtığım zaman bunu,
Merhaba arkadaşlar.
bakın
Bir
gördüğünüz gibi bu kısımda gelmedi. Alta ekledi. Şimdi ben size bunun çözümünü anlatacağım. Zaten Türkiye'de ilk defa anlatılıyor bu. Şimdi bakın arkadaşlar. Buradan geldik sayfamıza. Aşağı kısımda bizim lokasyonumuz var. Lokasyon belirlemişiz. Arkadaşlar bu lokasyonu yok diyoruz. Kaydet diyoruz. Lokasyonu kaldırdığımız zaman bakın sayfayı tekrar yeniliyorum. Şöyle şeyi kapatalım. Sesi kapatalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi hashtaglerimiz burada görüntülenmeye başladı. Problem bizim bu kısımda lokasyonu girmemizden kaynaklanıyor. Bu yüzden de hashtaglerimiz çalışmıyor. Lokasyonu kaldırdığınız zaman normal bir şekilde burada dilemiş olduğunuz hashtag'i kullanabilirsiniz. Ama size son bir uyarı daha yapayım. Burada eğer konunuzla ilgili olmayan bir hashtag giriyorsanız YouTube algoritması bunu algılıyor ve sizin kanalınızı kapatmaya kadar giden yaptırımları var. Bu yüzden bu hashtagleri kullanırken dikkatli davranın. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.